Kötü bir yemek vlogu Blackheath. Hamile karım Mr. and Mrs. Yavuz, Ajan Tayfa ve bakalım başka kimler ve sürpriz isimler. Hala kapalı. Evet daha uzun basalım.
Evet, açıldı. Selam.
Selam. Nasıl gidiyor?
Selam.
Tren bekleme keyfi 14 dakika.
İyi, iyi bir 14 dakikamız kaldı.
New Cross. Kat.
Azime'nin önerisiyle Blackheath Market'a, Farmers Market'a gidiyoruz. 2'de kapanacak <laughs> saat 1.15 falan herhalde şu an. Saat 1.15 mi? Hayır hayır değil.
İkide kapanacak bir markete gidiyoruz evet.
Ha, evet 2'de kapanacak bir markete gidiyoruz ama sonrasında Greenwich Market'a geçeceğiz.
Bizi takipte kalsınlar mı? Bir gürültü oldu ama.
Bizi takipte kalın hadi.
Nereden geliyor bu insanlar?
Maça gidiyorlar mı?
Çin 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 çin. Yarım.
Evet, doğayla iç içe bir gün.
Biliyorum. Fotoğraf çekilme.
Seviyorlar mı gözlemeyi?
Fresh ya. Burada yapıyoruz işini falan.
Hı hı.
Neyse şu anda şey e, Blackheath Farmers Market'tan bir önceki duraktayız. E, Ecem'i, Azime'yi ve Murat'ı gördük. Şimdi bir önceki durakta bindi onlar da ama bizim bu trende olduğumuzu bilmiyorlar. Aslında otobüse geleceklerini <laughs> söylemişlerdi ama anlamadım yani.
<laughs> Yalan söylemişler seni kafayı.
Neyse yalan söylemişler.
Annem, annem.
Siz bizi nasıl gördünüz?
Nasıl kaçırdınız ya?
Biz sizi görmüştük.
Kötü bir yemek vloguna hoş geldiniz.
Kötü bir yemek vlogu.
Bizim yanınıza gelmeye çalış.
Çok heyecanlı. Ee, şu an zaten spot ışıkları ve kameralar olduğu kadar milletin gözü de üzerimizde olmaya başladı.
Bence o şey şahsi şeyin ya.
Heyecanlıyız. Gece uyuyamadım bu programa çıkacağım için.
Evet.
Evet, yürümedik. Seviyorlar mı gözlemeyi?
Gözleme güzel seviyor. Yani fresh ya. Biz burada yapıyoruz işini falan her şeyi evde yapılan şey.
Hı hı.
Fresh olduğu için gözlerinin önünde gördükleri için seviyorlar yani.
En çok hangi içerikli olanı seviyorlar?
Ispanak peynir.
Ispanak peynir mi?
Evet.
Güzel.
Bir de et karışıklarını et şeyimiz de var. Et de çok karıştırıyorlar. Yani et, ıspanak, et, mantar gibi.
Ha. Ama burada çok hani o vejetaryenler da var da var ya güzel onlar için güzel bir seçenek olur.
Şey. He, he. Aynen aynen seçenek.
Çek.
Bir dakika.
Ya benim abi ben yorum yapmayacaktım.
Kız ya rahat rahat yesin ya.
Benim yemem lazım. Şimdi herkes bir şey paylaşacak.
Sen gidip alabilirsin kendi yemeğini.
Hayır onu da yiyeceğim.
Ay bu kız ne, ne zaman böyle biri oldu nasıl sen?
Ben yemeğimi paylaşmam.
Aa gerçekten mi?
Geçen gün lahmacunun yarısını paylaşamadılar şeyini.
Duydun mu bak? Paylaşıyor paylaşıyor. Paylaşıyor karıcığım.
Bu
Antep
Bak aa, bunlar delil olarak kalır sonra.
kocasıyla paylaşma.
Paylaşmam yemeği falan diyorsun.
Tamam alır.
Gel. Dur bakayım.
Bir tane yalandan kameralara bir şey.
Ha. Yani ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Jake Paul bugüne kadar karşılaştı kimse yenilmedi.
Ama ya Jake Paul dolandırıcılık değil mi ya?
İşte dolandırıcı olduğu için muhtemelen Mike Tyson da satın aldı.
O,
Burada açıklıyoruz.
o yüzden o yüzden dişimde falan da maydanoz kaldı.
Blackheath Market'ta açıklıyoruz.
O yüzden <laughs> yani bu, bu talya böyle hani bu aynen şey olursa e,
<laughs> Bu, bu ciddiye. Senin mitçi olduğun konuşuluyor.
ben değil ama eski istihbarat sonra şey var. O da MİTçi. Bunlar eski MİTçilerden. Babamın böyle bir çevresi vardı. O yüzden tanıyorum.
Senin şu an İngiltere'de görevde olduğun konuşuluyor. Doğru mu?
İngiltere'de görevde değilim. Eşim burada çalışıyor. Eşimin yanına tatile geldim.
Mr. and Mrs. Yavuz.
Tatile geldim eşimin yanına. Ee, böyle bir durum var. Jake Paul'e dönmemiz gerekirse bence Jake Paul kazanır. Zaten
Aa.
Mike Tyson da bayağıdır uzun süre önce e, Hangover Hangover'dı değil mi? Hangover filmiyle de entertainment sektörüne girdi.
Ha.
Ee, o yüzden maç satmaktan gocunacağını düşünmüyorum. Jake Paul kazanır.
Ee?
Ee, Greenwich'te yani eğer oraya gidemezsek diye diyorum kaçırmamak için burada bir paye vermek istiyorum. Greenwich'teki e, Dark Sugar dükkanındaki dondurmalar enfes.
Evet. Evet. Hem de 3 tane var.
Herkese tavsiye ederim. Ee, ve çok bol koyuyorlar. Bol koyuyorlar.
Gidince orada tavsiye edelim istersen.
Normal bir insan için iki top gayet yeterli. Ee, ama ben bazen mesela 3 top alıyorum çünkü arada sadece bir pound var ve bir pound'da bu e, mutluluğu yaşamak istiyorum. Eşsiz deneyimi yaşamak istiyorum. Mutlaka gidin. Dark Sugar.
Bu muydu söyleyeceğin şey?
Evet, Greenwich'teki Dark Sugar çikolata
Senin söyleyeceğin bir şey var mı? Sen de
Murat'a katılıyorum.
dükkanı.
Bizi götürmüştü. Murat ve Azime'nin tavsiyesiyle gitmiştik. Bayılmıştık. Çok lezzetli.
Harika bir yer.
Çok çok çok.
Gidin.
Arkadaşlar bu ağaç inanılmazmış.
Bu ağaç şey ekran görüntüsü bir ağaç.
Murat? Evet, geç bakalım.
Değil mi? Hadi çek.
Yürü ama öyle dümdüz durma.
Şöyle mi yürüyeyim? Yürüyorum.
Hayır öne doğru yürü.
Tamam dur yürüyeceğim. Beni bu bir aç.
Yürü.
Yürüyorum. Fotoğraf çekimi.
Ay ya.
Öyle güzeldi. Şeyleri kocaman.
Yani sarılacağım.
Kötü bir yemek vlogunda bu akşamın menüsünde Greenwich mantarları.
Akşam yemeği oldu. Kocaman.
Bu, bu ç- dümdüz zehirli biliyor musun? Ya hiç anlamama rağmen bence zehirli.
Çok masum duruyor bence.
Tabii ya.
Tabii.
Yok hepsi normal
Ali İhsan'ın
Hayır hayır.
mantar
Ali İhsan'ın pastası gibi.
Hayır hayır. Kork-
Harika kokuyor.
Geldik Greenwich Market Space. Woohoo!
Nasıl yapılıyor?
Ne ya? Kime hareket çekiyoruz?
Parmağım kırıldı. Hayır böyle bir şey değil mi?
Evet, burası bizim en sevdiğimiz food market abi. En çok en sık geldiğimiz.
Buraya bayılıyor muyuz?
Buranın şeyi güzel. Ee, bir krepçi var burada. Gayet güzel krepleri var. Ee, ona bak.
Dağılalım bence.
Ee, Şeye bakabiliriz gerçekten ya. Öbür aşkım.
Güzel yemeklere.
<laughs> Siksok yerlere götürmeyin de falan.
Ufak tefeklere değil de.
Şu dışarıdakiler daha
Oo İspanyol altını bak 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 İspanyol altını bunlar. Yani bu, bu
şu dışarıda eee, dışarıdaki yemekçiler çok güzel. Krepçi var, makarnacı var.
bence de yemekçilere gidelim.
Çok güzel. Eee
Biz seninle oraya gidelim.
peynirli. Tamam hadi oraya gidelim.
Sonra kızlar da şey ufak tefek empanada falan alacak bence.
Eri, evet, erimiş peynirli patates yapan bir yer var. Orası da çok güzel. Bakalım. Burada adam canlı olarak üretim yapıyor. Gözlerimize bakıyor. Makarna
Evet. Burada bak Yüzüklerin Efendisi'nin yüzüklerinden alabiliyorsun.
Evet, soldan gidelim. Hayır, Feraye müzik müziklerinden alıyorum.
Bir Feraye ürün yerleştirmesi yapabilecek misin?
Şu an yapamam.
Ee, buradan mesela kötü bir yemek takipçilerine bir indirim, bir şey, bir, bir kod.
Ee, Canbo 24 koduyla ee, yüzde
24 ayar. 3. Yüzde...
yüzde 40 yüzde 40 zaten stok olarak yüzde 40 koyuyoruz.
Zaten indirimdeyiz. Zaten indirimdeyiz.
Ee, Canbo 40 kodu. Ben bunu yalnız koyacağım. Aşağıya da koysam bunu.
Tamam aşağıya bıraktık.
Aşağıya.
Buradan bak gelin Feraye'den alın. Hemen de elinizde ertesi gün.
Fera, Feraye'den.
Ne yiyelim?
Etsy mağazamızdan al.
Gel.
Gel. Bu krepçi gerçekten çok güzel. Ee, buradaki en fazla sıraya sahip olan e, şu an karar vermedim.
Yiyeceğim mi?
Hızlı ilerliyor. Portekizliler yapıyor. Çok güzel buranın krepleri. Hatta yiyeyim bence.
Öyle mi diyorsun ya?
Yeme, yemeyeyim mi?
Ben hiç krep bana şey geliyor ya çok tırt geliyor.
Tamam krep o zaman. Tamam yemeyelim krep o zaman. Gel devam edelim.
Daha doyurucu bir şey yiyelim. Baksana burada adamlar et satıyorlar oğlum kilo kilo.
Sen yiyecek misin? Ha. Ya kanka biz öyle bir et yedik ki cuma cuma günü falan o yüzden kebap kebap falan yedik.
Hı?
Ee, peynirli patatesi burası yapıyor 5 pound'a ama gayet güzel.
Ups sorry.
Yalnız şöyle bir sıkıntısı oluyor. Ee, fazla peynir erittikleri için o patates yumuşuyor ve çatalla alamıyorsun.
Anlamsız bir şey oluyor.
Kırılıyor. Yani yemesi çok rahat değil. Onu buradan izleyicilerimize
Yani biz önerdik diye almayın.
şöyle tadı güzel ama kolay yenilebilir değil.
Şuradan burger mi yesek?
Yani krebe laf edip burger.
Niye lan? Hot dog mu yesem acaba?
Hot dog. Hot dog gel bakın hot dog, hot dog da yemiyoruz.
Ya işte beef yapmıyorlar ki beef'ten sosis.
Yapmıyorlar abi.
Ben sevmiyorum abi.
Her geldiğimizde ben de her geldiğimizde beef kalmadı falan filan. Al bak aynı.
Aynı.
Bak çek.
Devam. Devam yok.
Bak ne bir dakika ama çek bunu. Bak her ne dedim her geldiğimizde beef kalmadı. Bir beef dog'a bakar mısın ya?
Göremiyorum oğlum işte adamlar var.
Şurada geçme. Bu da her geldiğimizde şey Önüne bu çocuklar ya.
Çocuklar. Aynı bu çocuklar da burada mı oluyor? <laughs> Ya bunun yağlılığı çok iyiymiş. Çocuk orada gözünün önünde kızartıyor.
Sosunu beğendim bayağı.
Sosu te teriyaki.
Biraz tatlı. Tatlı güzel.
Hmm.
Elini yapma bir tane.
Hı hı. Bunu bana vermek istemiyor muydun?
Ha yok onu getirecektim.
<laughs> Hmm. <laughs> Çok kötü. Evet çok kötü. Bunu alın.
Aşerdi.
Chips mi istiyorsun? Hemen alalım. Nerede? Şurada gel şuradan şey alalım.
Ha, ağır olurdu. Çok üzüldünüz.
Mumya. Peynirsiz almadın ama. Bu arada peynirsiz de yumuşak.
Bu şey patates Etli olan.
Farkında mısın?
Değil mi?
Ha şurada.
Üzerine peynir ve et şey döküyor.
Evet, evet.
Zaten çıtır değilmiş. Zaten çıtır değilmiş.
Oturacak mı?
Ben oturmayayım.
Çıtır değil, yumuşak.
Yani çok bir numarası yok.
Evet yani anne patatesi.
Krep aldım. Ee, mantarlı, cheddarlı. İşte içinde soğan var.
Bu senin en, en sevdiğin bu mu?
Ben bunu çok seviyorum. Bu Bayağı güzel yapıyorlar. Böyle çevresini de kaşar eritip cheddar eritip onunla kapatıyor.
Ona da soralım. Na- Nasıl hissediyorsun krep?
Onun onunla kapatıyor. Gayet güzel tadı. İster misin?
Yok, afiyet olsun.
Çok güzel.
Güvercin soslu. Müthiş.
Hmm.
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 Kötü bir vloga yakışır mı? Yakışmaz mı?
9. 10 üzerinden 9. Benim
Murat sahneyi aldı ya tamamen bugünü.
eşim buradan mezun oldu.
Diplomamız
Gurur.
Master'ını burada yaptı. Evet.
Gururluyuz.
Gururluyuz. Azime'nin eski okulu. Ee, burası okulun içinde bir kafe ve eski bira fabrikası.
Aa evet burayı diyordunuz. Buraya hiç gelmedik.
Evet. Old Brewery.
Aa bizim burada senin okulun olduğu için bir ayrı bir burayı tanıtıyorsun.
İçerisi güzel bayağı.
Herkes de
Tablolar böyle.
E orada oturalım istiyorsanız. Orada yemek yeme yeri mi sadece?
Yo, masa yoktu sadece herhalde beş kişi.
Çin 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 çin.
Çiii.
Son bir artık kapanış. Ne diyelim?
Ya dondurmayı vardı daha.
Dondurma yiyecek miyiz?
Dondurma yiyecek miyiz?
Ben yemeyeceğim ya. Tatlı canım çekmiyor. Çok iyiymiş ama.
Bakayım.
Evet, bayağı güzel.
Yorulduk. Bugün bize katılan herkese teşekkür ediyoruz. Ve kötü bir yemek vlogu kaldığı yerden bir sonraki video şuraya bir, bir şuradaki videoyu tıklayın ve devam edin.
Hocam ooo bak. Devam edecek. Oo çok güzel.
Hadi bay bay.
Kocaman.
Ha şurada orada takip et yukarıda.
Bulaşık makinesi de var.
Burada şey yap. Aşağıda şurada solu.
Dondur.